Rabisa.
Hadi gelsin bakalım. Balıkesir Gömeç mutfağından Rabisa. Hamuru için iki adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı karbonat, bir yemek kaşığı sirke, bir buçuk su bardağı su, aldığı kadar un. Üzeri için iki yemek kaşığı tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ. Sosu için sarımsaklı yoğurt, tereyağı ve pul biber.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, yıldızlar sizindir. Ey gün yüzü çocuklar, hayatta durak yoktur. Daima ileri, coşkun bir rüzgar gibi ufukları ışın. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Okulda, derste, sırada çalış azimle, hırsla. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız, şen olsun, kutlu olsun bayramınız.
<laughs>
Bravo!
Bravo.
Bir şey söyleyeyim, ben bile gaza geldim gerçekten.
<laughs>
Ne kadar güzel söyledin.
Ya evet, maşallah benim oğluma.
Sen bir tanesin. Helal olsun sana. Aferin. Şekerim hazır mısın tatlım?
Evet hazırım ben.
Ha?
Hadi buyurun gidelim.
Çok hazır hem de. <laughs>
<laughs> Hemen kalkarım.
Hadi gel bakalım.
<laughs> Hadi canım gel.
Gel sen de.
Hadi ben de geleyim artık.
Bir hamur açabiliyor musun bakalım?
Vallahi hamur aç.
Açıyor musun hakikaten, hiç bilmiyorum.
Ya ki ben hamur işi pek sevmiyorum açıkçası. Onun için de açmaya da pek merak e, salmadım.
Ben Nursel'i böyle mi geçeyim canım? Nursel.
Geç aşkım, geç sen.
Geç bakalım.
Hadi hemen canım.
Biz Şükrü ile burada duralım.
Biz seni hamur açarken seyredelim.
Tamam.
Daha kolay.
Söyle yemeğinin adını bir daha.
Rabisa yapıyorum. Rabisa bizim Karaağaç'ın gömece ait bir e, yemek bu.
Ha. Evet.
Hamur yemeği.
Ö, yumurta mı kıralım önce?
İlk önce yumurta bir şey, ben bir göbek yapayım hamur şeyde.
Ha. Yap aşkım yine.
Tepsiler de bakır makır. Aman ya
Aynen
Evet,
Rabbim.
aynen.
her bayılıyorum onun evine.
Evet. Senin evin de çok farklı değil Şükriye.
Olsun. Şimdi e, çok fazla biz çok fazla mutfağa çıkmadığımız için e, Nurselciğimle genelde biz balkonda oturuyoruz.
Vallahi. Şöyle senin, yani bence evin benden daha otantik. Hani bütün dolapları, onun böyle bir büfesi var.
Nursel'cim biraz he. Ay.
Vallahi böyle hani benim büfem mesela güzeldir ama seninki içi dolap zaten antika.
Antik.
İçindekiler antika. Yani Şükriye diyorum ya, bu ne ya?
Şükriye de antika.
Maşallah.
Şükriye.
<laughs> Sesi güzel, sesi güzel, ruhu güzel.
Süper. Ne istiyorsun aşkım?
Şey, karbonat.
Karbon.
Kabartma tozu da alabiliriz.
Al şekerim karbonatını.
Ah, sağ ol canım.
Ne kadar istersin?
Bu yeter, o kadar yeter. Tamam.
Şöyle
Buna da bir yemek kaşığı koyabiliriz.
koyalım.
Bu arada karbonat atmışken buradan Çok güzel bir e, seyircilerimize de söylesek ya, böyle su içiyoruz ya bol bol.
Neyi?
O
Evet.
Ha söyle.
suların içine küçük bir e, çay kaşığı, ben Çağan Karatay dermişim.
Heh.
Evet.
Küçük bir çay kaşığı e, karbonat atalım, limon sıkalım.
Hı.
Bravo.
E, mesela şöyle bir pet şişeler oluyor ya, mesela onu olabilir. Pet tercih etmem ben gerçi ama
Evet.
Bir tane daha su.
cam olabilir. E, eğer bunları yaparsak vücudumuzun alkali dengesini de sağlamış oluyoruz arkadaşlar.
Bravo.
Hem de boş boşuna su içmemiş oluyoruz.
Evet.
Suyun artı faydalarını da görmüş oluyoruz.
Yani suyun
Doktorunuz konuştu.
Çok.
yok ya,
<laughs>
Hayır, çok güzel.
müthiş bir bilgi verdin.
Evet, kesinlikle.
Ee, yani suyun pH değerini yükseltiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar pH'i yüksek içerseniz o kadar vücudunuzdaki zehir gidiyor.
Evet.
Evet.
Ben bu konuya bayağı taktım bir ara. pH damlaları aldım eczaneden ya da işte karbonat aldım, İngiliz karbonatı.
Ölçüyorsun.
Evet, çubuklar aldım. Suyumu ölçerim mutlaka. Bayağı taktım bu konuya. Kaliteli su içmek diye bir şey varmış, onu anladım.
Evet. Bir de kendi pH'ını da ölçebiliyorsun biliyorsun.
Yani
Ya hani ne kadar e, pH dengen yerinde mi değil mi? Hani onu da öğrenebiliyorsun.
evet.
Ona göre de e, içeceklerini dengeleyebiliyorsun.
Ya şöyle, ben şu an bilmiyorum, ayıp gelmedi bana. Ayıpsa özür dileyerek söyleyeceğim.
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
E mesela işte tuvaletinizi yaptığınızda mutlaka doktorlar diyor ki arkanıza dönüp bir bakın diyorlar. Hani e, idrarınızın rengi açık olmalı diyorlar.
Rengine.
Değilse, sarıysa, kokuyorsa vurun kendinize suya diyorlar.
Evet.
Yani bol bol su için ki temizlensin içiniz diyorlar. Ben ayıp olmadığını düşünüyorum. Ayıpsa çok tekrardan özür diliyorum ama.
Ay hiç ayıp değil.
Ayrıca ayrıca Nursel'cim şöyle e, bir şey var.
Sağlık şeysi. Ayıp olur mu?
Bizim ülkemizde böbrek taşı biliyorsun çok fazla yaygın.
Evet.
Böbrek taşı olan çok insan var.
Evet.
E, bunun sebebi de arkadaşlar yeterince su içmemek.
İçmemek. Cilt kurutması da yapıyor değil mi?
E, yoksa hani diyorlar ki yok işte marulu yıkamadım yeterince de e, onun için de veya işte ıspanağı yıkamadım, öyle bir şey yok.
Su.
Yeterince su içmezsek eğer böbreklerimiz e, oradaki maddeleri süzemiyor e,
Aha.
Evet.
Nursel'cim. Onun için de biriken şeyler yavaş yavaş taş haline dönüşüyor. Onun için bol su içelim.
Aynen öyle. Bol su için.
Şimdi bak Nursel'cim, bunları böyle şey yan yan keselim. Beze şeklinde.
Beze yapmayı biliyor musun Şükrü?
Evet.
Yo.
Vallahi mı?
Mm-mm.
Baksana çok kolay, çok zevkli. Sana beze yapmayı öğreteyim mi? Şimdi böyle hep içeri içeri böyle alıyorsun.
Ay senin ellerini yerim ben. Şuna bak kibarcık.
Bak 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 şimdi. Bak bunu burada bunları böyle topladın ya.
Bıttırı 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 bıttırı.
Burası düzleşti.
Hmm.
Ondan sonra da böyle yapıyorsun.
Hmm.
Nasıl? <laughs> Çok tatlı değil mi?
Ana! <laughs> Beze bu muymuş?
Bu beze
Ha,
Bu beze.
yapmak.
ben de hani böyle satılır ya pastanelerde.
Kız o kadarını da bilmiyorum.
Hayır hayır, beze deyince ben hani pastanelerde satılır ya, ondan biliyor musun anladım.
Ona beze diyorlar ya.
O yumurta hakkından bezi.
Hmm. Ya senin kızın adı Suna.
Suna.
Nasıl unuttuk biz ona uyan Suna'mı söylemeyi?
Ay değil mi? Ay e, şimdi bir patlat yine
Ha, e söyle
Hmm.
duyar.
izler.
Yine izler, izler.
İzler mi sonradan?
Evet.
Hay Allah.
Sunacım yani çalıştığı için sadece bir anneyi gördü, kaçtı hemen.
Çin zamanı vakti evet. Kaçtı evet.
O sende kalsın, nasıl olsa açacaksın. Onu bana ver.
Tamam.
Söylersen çok mutlu oluruz.
Evet vallahi.
Hmm.
Ağzına yüreğine sağlık.
Şafak söktü yine, Sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Sen işini yap.
Ben yapayım mı? Hadi yapayım.
Şafak söktü yine, <laughs> Sunam uyanmaz.
Ne bileyim ben durdum saygısızlık olmasın dedim. <laughs> Canım benim.
Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, derin uykudan. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, derin uykudan. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan. Hadi Songül beraber. Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elinden.
Den yandım gurbet elinden,
Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykudan.
bilmez halimden uyan unam derin uykudan.
Allah!
Bravo! Ağzına yüreğine sağlık canım benim.
Kızı Sunay'a nasıl içli içli
<laughs> Evet.
Ya,
okuyor bak.
Ay değil mi? Göz, ben zor tuttum kendimi ama.
ay nasıl unuttuk ama?
Evet gördüm.
Nasıl unuttuk?
Zor tuttum kendimi.
Sunası da bir güzel.
Sunam da şey ilk gözüm biliyor musun?
Bak kuşlar bile cik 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 başladılar.
İlk gözüm o benim valla.
Ya çok benziyorsunuz ama.
Aa, babasız büyütmüş.
Bir de babası büyüttüm
Bir yaşındayken
Ya.
onlara.
kaybetmiş eşini.
Aba.
En küçük kızım bir yaşındaydı. Suna altı yaşındaydı. Bak düşün dört tane böyle.
Hmm.
Onlar hepsini ben büyüttüm. Şükürler olsun onlar da beni üzmedi. Çok böyle terbiyelilerdi.
Bilenler bilir, bu bizim yani yumuşak karnımız. Şükriyeciğim de yuvada büyüdü, ben de yuvada büyüdüm. Biz tanıştığımızda, yani Şükriye benden yaş olarak büyük.
Canım benim. Heh.
Yani öyle bir şey oldu ki ya ben Şükrü'ye benim ailem sanki. Yani bizim yuva çocuklarında böyle bir şey oluyor. Ben seni tanıyorum ya. Yani sen de aynı şekilde bana yaklaştın.
Ah canım.
Tanıştığımız andan itibaren hani abla kardeş olduk resmen.
Elektrik çekti, değil mi? Ne güzel. Evet.
İyi ki varsın.
Evet.
Sen de öyle.
Seni çok seviyorum gerçekten.
Ama
Canım benim.
Ee, müthiş böyle yüreği güzel, böyle sıcacık bir
<laughs> oy oy oy. <laughs>
Allah
insan.
Ne güzel.
ayırmasın, yaşlandırsın beraber sizleri inşallah.
Amin.
Tabii ki inşallah.
Amin.
İnşallah.
Şey bir de Songülcüm e, aynı yuvada büyümüşüz ve
Evet. Ay canım benim.
Hmm.
şimdi bizim bir oy annemiz var.
Heh.
Ona da annelik yapmış zamanında.
Evet.
Evet.
Bana da annelik yapmış. Buradan
Canım benim.
Oya
selamlar.
Ay.
Kayacı'ya sevgiler.
Oy anne.
Aşkım benim, tontonum benim, aşkım.
Tonton oy annemiz bizim.
Canım benim.
Dünyanın en güzel kadını.
<laughs> En iyi yürekli, en özverili, en içten.
Beni şimdi bak ağlatmayın. Bak ben ağlarsanız tutamazsınız beni.
Aman hep beraber ağlayalım kız. Ne olacak?
Hayır ya. Yıllardır ağladım. Yıllardır ağladım.
<laughs>
Benim de hiç beceremediğim şey şu iş ya. Ya beceremediğim demeyeyim de bir şey oluyorum.
Hamur açma. Çok hamur işi sevmiyorsan.
Zaten sevmiyorum.
Normalde ben de çok anlamazdım. Şimdi beş sezondur yapınca artık şey oldum.
Ama nenemler şey yapardı böyle burma.
Tatlım şey yapıyor muyuz? Bunu yağlıyor muyuz?
Yağlıyoruz, dizeceğiz.
Tereyağlı.
Heh, keserken içi boş bu.
E içinde? Ha içi boş.
Boş bu böyle. Bunu böyle dizeceğiz.
Ucuz, ucuz yemek.
Evet.
Radika. Ra,
Rabisa.
Rabisa.
ay pardon. Radika, radika otu
Rabisa.
<laughs> Ot, ot.
vardı değil mi? Ay Allah Allah. Anam öyle boş.
Bastırıyor musun?
Bastırma, bastırma hayatım.
Yok.
Puf puf olsun.
Tamam.
Heh.
Aralarını sıkı yapıyoruz.
Sıkı sıkı yapacağız.
Hiç üstüne bir şey bir şey dökmüyoruz değil mi?
Yoğurtlu dökeceğiz sarımsaklı.
Ha sonra. Ha. Ben de tatlı niye tatlı diye düşünüyorsam hamur işi olunca.
Ama çünkü böyle tatlı var. Burma tatlı var.
Değil mi?
Hmm, tatlı var, evet.
Aynı tarzda içi cevizleniyor.
Onu diyordum benim bizde yapıyorlardı anneannemler katmer diyorlar.
Şimdi bir hamur daha alayım Nursel'cim.
Biz Artvin'in anne tarafım benim.
Hmm.
Katmer derler ona. Ay bu fokur fokur fokurdadı.
Hadi çıkar.
Allah şuraya bakın.
Ya.
Nursel'cim en son hamurumuzu diziyoruz.
Kamera çek şunu, çek şunu. Songülcüm bakar mısın?
Çok güzel olmuş. Afiyet olsun canım.
Süper. Çok da güzel koktu.
Oh.
Orada Nihale var aşkım, koysan.
Ay evet oraya koyalım bunu ve sonra beklediğime değecek yani ha arkadaşlar. Evet bunu da buraya koyduk mu? Şimdi bitti mi böreğimizin şeyleri?
Hı. Bitti. Bu da bitti.
Bunları da atalım şuraya.
Yalnız bayağı aldı yani hamur tepsimiz.
Fakat kullandığınız ürünler ne kadar güzelmiş.
Çok beğendin evet.
Ee, hayır güzel tereyağı oldu mu böyle köpürür.
Yağ mı da tereyağı mı da. Hı.
Hmm.
Ayranlı tereyağı.
Biz küçükken annemiz şey yapardı böyle tereyağı, tuz atıp böyle ekmeğe batırıp yemeği ne kadar severdi.
Aa.
Ya, yakardı böyle tereyağı.
Evet Nursel'cim, şimdi bunun üstüne bunu gezdireceğiz.
Yettirdin. Gezdir bakalım.
Bismillah.
Ye.
Bir kaşıkla da biz yardım edelim mi?
Olabilir.
Çok yoruldun sen bacım.
Hayır yok, hiç yorulmadım.
Hamurları aç aç.
Hiç yorulmadım.
Gel bir de ben de yardım edeyim.
Ben size bugün boşnak böreği yapacaktım, bizim yörenin kol böreğini.
Düğün yemekleri yapacaktın, boşnak <laughs> yapacaktın.
İşte düğün yemeği yapacaktım vallahi evet.
Bir sonrakine artık Volkan.
Bir, bir dahakine inşallah.
Volkan diyor ki abla illa bir daha gelsin diyor.
İnşallah gelirim.
Vallahi.
Evet.
Volkan
<laughs>
Acayip sevmiş seni.
gelirim ne demek? Ay ben de çok sevdim vallahi bak ben de hepinizi çok sevdim.
Bayılmış. Vallahi az önce Seyhan'la konuşuyorlardı.
Ciddi misin?
İlla bir daha gelsin diyorlar.
Ama biz Ayvalık'a geleceğiz senin yanına Nursel'le.
Geleceğim geleceğim inşallah. Ama bak siz ben, bence de bana gelin kalın bende.
Vallahi geleceğim. Senin o kabak çiçeği dolması dedim ya, aklıma düştü.
Ay evet ya.
Sen telefon ediyorsun.
Siz gelin ben size kap ben bir de kuru patlıcan biber dolması yapıyorum sumaklı. Siz bir gelin de onu yapayım size.
Yolun açık olsun hayatım. Yani inşallah iş yerin çok güzel olur.
İnşallah. İnşallah şu işim de rast gelin, dua edin bana da.
İnşallah.
Hadi fırına.
Gel tut sen.
Hadi bakalım. Şunu da bir şöyle yapayım mı arkadaşlar? Hop.
Banardın kız. <laughs> Çok canım çekti.
Bana artık evet.
<laughs> Banmayayım diye.
Bunu yalnız birazcık fızlıya alalım. Evet.
Şu an zaten fırın çok sıcak.
Evet.
Az önceden dolayı.
Tamam.
Şimdi bunu beş dakika kala biz Şükriye ile şunu e, sarımsaklı yoğurdunu gezdireceğiz.
Evet. Evet bunu biraz ben daha bunu cıvık yapayım.
Yapayım ben. beş dakika kala dök, döküyoruz.
Ayrandan biraz. Evet. Biraz nar gibi kızarınca onu söyleyeceğim size.
Tamam, belki de yetişirsin sen giyinene kadar.
Ben giyinirince de yetişir.
Tamam.
Yalnız sarımsak kondu mu ona? Hah.
Kondu.
Canım benim.
Ne sarımsak,
Şimdi
Eline koluna sağlık.
ne sarımsak. Vallahi senin yüzünden gidemedim ha.
Oo, canım benim. Ay gitme kız gitme.
Vallahi ne güzel yapmışsın.
Vallahi gitme. Ay aşk olsun vallahi.
günün en mis kokan anı sunumlar gelsin.
Ay vallahi billahi.
Onlar da sevişmeye devam etsin.
Evet. <laughs> Hadi ben
Hadi git üstünü değiştir sen. Şükrü'ye bak, boş hamur dersin. <laughs> Ne kadar lezzetli göründü.
Bakayım. Oh mis gibi olmuş.
<laughs> Geliyor musun Songül abla? Duydum
geliyorum Keliko.
Kız Songül, yemekleri yaptın kayboldun.
ayağını. Gel, yoğurda yetiştin. Nasıl gezdireceğiz? Çok şık olmuşsun şekerim bu arada.
Sağ ol canım. Bitti artık Nursel. Beş dakika daha dursun.
Hadi at.
Beş dakika daha dursun. Ondan sonra sosunu yaparız üzerine.
Gel enginarını da sun hayatım.
Çok güzel.
Hadi masaya da götürelim. Sonrasında da çıkarırız.
Evet, bugün Balıkesir Gömeç mutfağından muhteşem yemekler yaptı Songül ablacığım.
Ben de yaptım.
Şuradan sen de yaptın
Ben de
<laughs> Hepinizin
kesinlikle.
yani yardım ettim.
elinize sağlık.
Sayar mısın nelerdi?
Ada köftesi,
Hı hı.
rabisa, zeytinyağlı enginar, elma tatlısı.
Mutfağınızdan böyle oh misler gibi yemek kokusu, masanızdan en sevdikleriniz.
Oh, amin. Amin inşallah.
E, bence hafta içi ekranlarınızdan biz hiç eksik olmayalım. Biz nerede izleniyorsak afiyet olsun.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Afiyet olsun.
<laughs> Haydi bakalım.
Hadi.